Aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakın şöyle 3 boyutlu bakın şöyle tülbent modeli göstereceğim. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Bakın ütüleyip kolaladıktan sonra hiçbir şekilde bozulmayacak. Bu şekilde 3 boyutlu olarak kullanabileceksiniz. Bakın. Çok şahane bir model oluyor. Tülbentle de gayet uyumlu. Bakın. İçi de tülbent çiçekli bir model. Çiçeklerim de bakın bu şekilde. Şöyle içinde de tomurcukları var. Bakın. Hemen yapım aşamasına geçelim. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Yapım aşamasına hemen geçelim. Şöyle ben ayarlayayım hemen. Şöyle ilk önce yeşil yaprağından göstereceğim. Sonra örneğimi göstermiş olacağım sizlere. Şöyle hem zürafası hem örneğini beraber yapıyorum ben. Bakın bu şekilde. Şöyle sizler de nasıl tercih ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Hemen ipimi ayarlayayım. Bakın. Şöyle iki kat ipimi geçirdim. Ara yolunda da bakın bu şekilde ikili, bakın iki tane zürafa üzerine fil dişim var. Şöyle hemen zürafadan devam edelim. Şöyle tutuyorum. Şöyle 5. zürafaydı bu. 6 7 8, 9 ve 10. Ara yolum bu şekilde. Şimdi 2, 4, 6 tane zürafa üzerine bakın şuradaki dağı oluşturacağız. Şöyle 6 tane ilk önce zürafa atmamız lazım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6. Şimdi buraya geriye dönüyorum. Bakın hem zürafasını hem de örneğini beraber yapıyorum bu tülbentte. Şöyle yukarıya doğru çıkarak burayı tamamlayacağım. Şöyle örneğimi yukarıya doğru bakın. Şöyle tutturuyorum en başındakine. Sonra bir yanındakine, bir yanındakine olacak şekilde eksiltme yaparak tamamlıyorum. Bakın 3 tane kaldı. Hemen şu ilkine geçirdim iğnemi. Yanındakine geçtim. Yanındakine geçtim ve 2 tane kaldı. Şöyle örneğimin bakın 2 tane kalana kadar devam ettim. Şimdi şu taraftan şu yaprağımı yapacağım. 2 ile başlayıp 6'ya kadar arttıracağım. Sonra eksilterek bir tane kalmasını sağlayacağım. Şöyle yine bu tarafa geçiyoruz bakın. 2 tane bakın kaldı. Şöyle 2 tane küçük pıpırık yapıyorum.
Şöyle kenarından bir tane pıpırık yaptım. Arttırmamı yaptım. Yine bu taraftan da bakın arttırmamı yaptım. Bakın 2 idi, 3 oldu. Şimdi yine ilk yere geçiriyorum iğnemi. Ve yine bakın buradan arttırmamı yapıyorum. Bakın ilerliyorum. Sonuna gelmek için. Ve şu kenardan da yine arttırmamı yapıyorum. Bakın 4 tane oldu. Şimdi tekrar arttırmamı yaptım. Yine buradan devam ediyorum. Ve yine bir tane arttırdım. Şimdi 5 oldu. Ve son sıradayım artık. Şöyle bakın. Arttırdım. Bakın. 6 tane oldu. Şimdi eksiltme kısmına geçiyorum. Yaprağımın yukarısını tamamlayacağım. Şöyle bakın arttırma yapmadan hemen yanındakine bakın geçerek örneğimi tamamlayacağım. Bakın şöyle ipimi buraya getiriyorum. Yanındakine geçerek eksiltmemi yapıyorum.
Son bir tane kaldı. Bakın. Yaprağım hazır olmuş oldu. Şimdi hemen buradan ipimi keseceğim. Ve şurasındaki örneğimi oluşturabilmek için yapraklarını yapacağım. Bakın. Şöyle göstereyim ilk önce size. Şu şekilde bakın. İlk önce şurasını yapacağız. Daha sonra burayı. Bakın. Şuraya bakın, ilk iki tane yapmış olduğum yere ipimi sabitliyorum. Ve tam bakın ikinci pıpırık olan yere şöyle, çünkü gülümün yan tarafta durmasını istiyorum. Burada yapsaydım bu şekilde dik duracaktı. Şöyle ikisinin ortasına durduğu zaman da şu şekilde gülüm tam burada duracak. Şöyle geriye geldim. Bakın. Ve 6 tane şöyle bir tık büyük, şöyle ne çok büyük ne orta ama küçük de değil. 1 2 3 4 5 6. Bakın şimdi şurasını bu şekilde tutuyorum. Tam ortaya bakın. Şu şekilde ipimi şöyle geriye doğru çektiriyorum. İpim bu tarafta kaldı diye bakın. Tam ortadaki yere de şöyle 4 tane bakın yine aynı boyutta pıpırık yapıyorum.
4. Bakın. Burada 6 tane. Burada da 4 tane. Bakın şimdi tek tek şöyle aşağıya inip örneğime bu şekilde devam edeceğim. Hem zürafasına hem de ara yoluna. Bakın şu şekilde de tek tek iniyorum aşağıya. Ve şuradan zürafayla devam edeceğim. Hemen örneğimi geçeyim. Sizlere anlatmak için. Şöyle ipimi takıyorum hemen. Bakın. Duruşları da bu şekilde. Tabii kolalansa daha da sert duracak. Şimdilik böyle duruyor. Şöyle bakın. İçinde de tomurcuğu var. Hemen şuradaki ipimi keseyim. Şöyle bakın. Ve örneğime geçeyim. Şöyle ilk önce şu 4 tane olan kısmı şöyle aşağıya doğru eğdiriyorum. Örneğimi daha kolay yapabilmek için bakın. Bunlar arasındaki tomurcuk olan kısmı. Bunlar tomurcuk olacak. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim dedim ve şöyle bakın şu kısma ilk yaprağımı ipimi sabitledim. İlk önce 2 tane pıpırık yapıyorum. Her bir yaprağa bakın. Şöyle 1 ve 2. Yanındakine geçtim.
Yine iki tane pıpırık yapıyorum. Şu ipimi kessem daha kolay olacak yapmak için. Şöyle kestim hemen. Bakın her birine iki tane pıpırık yaparak burayı bitiriyorum. Şöyle bakın. Şimdi örneğimi ters çeviriyorum. Her birine yine iki tane pıpırık yapıyorum. Bakın her bir tane pıpırığın üzerine çıkıp bakın şu şekilde bakın her birine şöyle iki tane pıpırık yaparak burayı da tamamlayacağım. Hemen burayı tamamlayıp geleyim. Her birine yine ikişer tane pıpırık. Bakın hepsine ikişer tane daha yaptım. Artık bakın sonuna geldim. Şöyle bakın şimdi. İpimi buraya hemen sabitledim. Şöyle bir, Bakın. 4 tane pıpırığımı toplayıp bakın bu şekilde yukarıya doğru oluşturup kaya yapacağım. Bakın. İpimi bu tarafa bakın şu şekilde geçiriyorum. Bir diğer yanındaki yere bakın. Şöyle göstereyim. Bakın bir tanesini topladım. Şöyle yanındakine bakın. Şimdi burayı toplayıp dağımı oluşturacağım. Bakın. Bir yanındaki yere de tutturarak hepsini bakın dörder taneli hepsini yapınca da örneğimi bakın şu şekilde birleştireceğim. Şurayı tamamlayıp geleyim. Beraberce birleştirmesini göstereyim. Bakın bu şekilde tamamladım. Üzerlerine ikişer tane şöyle göstereyim, daha net gözükecektir. Şöyle papırıklarımı yaptım. Bakın şurası önemli. Bakın şu şekilde artık modelim. Şöyle birlikte tutuyorum bu modelimi. Bakın. İlk önce dibinden ikisini birlikte bakın. Şöyle geçirdim.
Şöyle yaparak ikisini düğümletiyorum. Sonra bir tane pıpırık yaptığımız yere geliyorum ve karşısındaki bir tane pıpırık yapıldığı yere yine bunu bu şekilde bakın geçiriyorum. Buraya da bir tane düğüm atıyorum. İki tane pıpırık yaptığımız yere geliyorum. Yine karşısındaki yeri buluyorum. Bakın iki tane, şöyle göstereyim, iki tane aynı yerden geçirip yine buraya da bir tane düğümümü atıyorum. En son bakın burası kalıyor. Şurasına da bakın. İlk önce buraya geliyorum. Şu kısma buraya bir tane yapıyorum. Şuraya da bakın şu şekilde şurada arasını ayırarak pıpırığımı yapıyorum ki şöyle dalga oluşmuş olsun şuradaki. Şu şekilde örneğim bu şekilde. Ortasının tomurcuklarını da göstereyim hemen. Şöyle ipimi değiştirmem gerekiyor. Bakın. Gülüm bu şekilde hazır olmuş oldu. Şöyle burada yarım kalan bir model var. Şurasından tomurcuğunu göstereyim. Bakın. Küçük bir pıpırık yapıyorum. Bakın üzerine çıkıp sinek kanadı olarak yapmış oluyorum. Şöyle yanındakine geçiyorum. Yanındakine de aynı şekilde. Bakın bu şekilde tohumlarımı yapıyorum.
Bakın. Şöyle bu örneğimde tamamlanmış olduğu zaman bakın şu şekilde yapıyorum. Şöyle şurasını birleştirerek çiçeğim ortada kalmış oluyor. Bakın. Bu şekilde tamamlıyorum örneğimi. Şöyle göstereyim. İsterseniz bakın tülbentin durumuna göre şu şekilde de kenarını tutturarak açık bir model olarak da kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde daha güzel gözükecektir. Şöyle tutup kolalarsanız bakın şöyle bozulma yapmayacaktır. Bu şekilde hem bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde kolalarsanız kenarlarını beyaz iple dolaştım. Daha güzel gözüksün diye. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu şekilde tutup şöyle düz bir şekilde kolalayın şuralarını ve örneğiniz bu şekilde kalacaktır. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın. Duruşu da bu şekilde. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Daha birçok bu şekilde örnek gelecektir. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun.